Bak hiç sanatçı görebiliyor musun ortada? Yok.
Yok hocam.
Hiç sanatçı yok. Sürekli siyasi kavgalar var. Bağırtı çağırtı. Ya sanatçı sevgi öğretmenidir. Güzellik öğretmenidir. Sanatçılara kapıyı sonuna kadar açmak lazım.
İnşallah.
Sanat ve Estetik Bakanlığı hemen kurulması lazım.
İnşallah.
Tayyip Hocama da dilekçe verelim. Başbakan'a da verelim. Hayati bir konu bu. Ya hayatın amacıdır yani sanat, güzellik, sevgi. Yoksa sen neye köprü yapıyorsun ya? Neyin tüp geçit yapıyorsun? Yok bilmem havadan, karadan, denizden. Bunların hepsi boş hale gelir. Sevginin olması için sevgiyi besleyen sanat ve estetiğe çok önem verilmesi gerekir.
Geçen sene Adnan Bey siz bir tarif yapmıştınız. Bu zengin Arap ülkelerinde, petrol zengin Arap ülkelerine Avrupa'nın, Amerika'nın saygı duymasının sebebi sadece sanata değer vermemeleri, sevgiye önem vermemeleri, bir tek bu demiştiniz. Yoksa onların elde edemeyeceği kadar paraları var. Ama hiçbir şekilde estetiğe önem vermedikleri için saygı duyamıyorlar. Yani doğal olarak oluşmuyor demiştiniz.
Tabii adam yerine koymuyorlar. Türkiye'de de istediğin kadar böyle zeybek gibi yollar yaparsın. Çok güçlü havaalanı yaparsın ama sanat yoksa, estetik yoksa, sevgi yoksa kıymeti yok. Kore'de de var. Kuzey Kore'de her şey var.
Her şehirde havaalanı var.
Mükemmel yani. Ama hayat yok, ölüm var. Sadece ölüm var. Mezar kokusu var ve dehşet var. Sevgisizlik, estetiksizlik her yeri sarmış durumda. Sevginin sesinden dahi bahsedilemiyor. Yani hayvanda olan sevgi dahi yok. Hayvanlarda olan sevgi de yok. Yani görülmemiş bir mahlukat gibi sanki kendilerini göstertiyorlar. İnanç olarak, ideoloji olarak.